Evet arkadaşlar, şimdi
Bırak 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 bırak.
sus kanka. Evet arkadaşlar, bugün Stumble Guys oynayacağız. Ee, ilk olarak biliyorum. Ee, şarkımı bitirmiştim. Özür dilerim. Sizin için tutacağım diye kardeşim hep istiyordu açmak. Ka Çarkı bakın, dinozor adam. Şimdi ilk olarak birazcık oynaya gireceğiz. Şimdi yirmi elmasım var. Ve iki yirmi dört dakika sonra çarkı çevirebiliriz. Şimdi birazcık maç yapalım. Ege de iki saattir benim kanalımı arıyor.
Arkadaşlar sıfır abone olduğu için çıkmıyor arkadaşlar.
En alta gitmiyor ki, hep üstlerde beni arıyor. Vallahi kan arkadaşlar bastım T-Rex'le. Tö oyun bozuldu birden, içinden geçti. Şaka şaka, oyun bozulmaz öyle. Valla vuruyor ya şey bana bak. Ama bu sefer kazanacağım sizin için. Tamam. Ya adam ta havadan. Tamam. Şimdi çok kaymadan gitmeye çalışıyorum. Allahu ekber. Tövbe tövbe. Topu tuttum abi ya. Allah. Vallahi bazıları otuz binle gidiyor. Tabii ben o kadar pro değilim. Beni o kadar pro zannediyorum. Ah! Çok saçma. Her şey, her şey. Kanka sus. Ya dur, sona ermiş ya. Zaten bu Ege'nin yüzünden gıcık. Şimdi birazcık yine gireceğim senin için. Kaç dakika kalmış? İki dakika daha yani.
Para listeni açtım.
Evet. Kazanacağız para ama bütün paralar benim olacak.
Ne parası? O kadar. Para para.
Baba başladı, sen hala videoyu bozmaya çalışıyorsun bence.
Para bu videoyu atamazsın.
Hadi başlıyoruz. Şimdi şuradan gideceğiz.
Para, bu arada para kazanmak o kadar kolay değil.